Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla da karşınızdayım. Bugünkü yeni videomda sizlerle yine bir Dünya Kupası ile ilgili bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü Dünya Kupası videomda Fas'ı konuşacağız. Videomuza geçmeden önce ufacık bir şey söyleyeceğim ve daha sonra videomuza geçeceğiz. Evet, biliyorsunuz artık futbol ve spor üzerine videolarla karşınızdayım. Daha çok futbol ağırlıklı spor videolarıyla karşınızdayım. Bundan sonra bu şekilde devam ediyoruz ve bu zaten videolarımızdan da görüyorsunuz. Bütün futbol ve spor severleri kanalımıza bekliyoruz. Futbol ve spor sevmiyorsanız kanalıma gelmek zorunda değilsiniz. Hani bana futbol veya spor ben sevmiyorum o yüzden gelmiyorum demeniz yeterli olacak. Kendinize futbol veya spor sevmiyorsanız gelmek mecburiyetindeymiş gibi görmeyin. Desteklerinizi de verirseniz bana yardımcı olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyor diyor ve videomuza geçiyoruz. Evet, Dünya Kupası'ndan belki de bıktınız ama Dünya Kupası tüm heyecanıyla kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Dünya Kupası'nda çok güzel zorlu maçlar oluyor. Bir de sürprizler gelmeye başlıyor. Almanya'nın ve Belçika'nın gruptan çıkamayıp elenmesi. Yine Fas ve Avustralya'nın da gruptan çıkması büyük sürprizler oldu. Yani benim iki favorim Almanya ve İspanya gruptan çıkmaları. Pardon, Almanya ve İspanya elendi. Almanya gruptan çıkamayarak İspanya gruptan çıkmasına rağmen Fas'a elenerek bir sürpriz oldu. Belki diyeceksiniz hani İspanya kupayı alacaktı. Ne oldu? İspanya patladı. Sen futboldan anlamıyorsun diyeceksiniz. Evet diyebilirsiniz ve haklısınız. Hiçbir şey diyemiyorum. Almanya çok güçlü bir takım olduğunu düşünüyordum. Bir yerlere gelebileceğini düşünüyordum. Güçlü bir kadrosuyla iyi işler yapabileceğini düşünürken Almanya'nın elenmesi bir sürpriz oldu benim için. Ve tüm futbol camiası için de bir sürpriz oldu. Almanlar evine döndü. Futbolcuları kulüplerine geri döndüler. Evet, yine Belçika'nın elenmesi sürpriz oldu. Çünkü Belçika'da sürpriz yapabilecekse bir takım o da Belçika'dır. Kupayı alır. Belçika sürpriz yaparak kupayı alabilir denilirken Belçika'da elenmiş oldu. Evet, Fas ve Avustralya'nın da gruptan çıkması sürpriz oldu. Avustralya gruptan çıktı, Arjantin elendi. Ama Fas, evet, Fas'ı bir tebrik etmek gerekiyor. Öncelikle tebrik ediyoruz Fas'ı, Faslı futbolcuları, Faslı taraftarları. Evet, Fas bir kere gruptan çıkarak en büyük sürprizi yaptı. Hem de gruptan lider olarak çıktı. Gruptan çıkmasının yanında gruptan lider olarak çıkması da Fas için bir sürpriz oldu.
Hani Fas taraftarlar da şaşırdı. Kamuoyu da Fas'ı tebrik ediyor. Evet, Fas bir şeyler yaptı. Bundan sonra Fas bir şeyler hani belli bir yere kadar gelirse, yani bir tur daha atlarsa şaşırmam. Veya finale gelip kupayı alırsa bile artık şaşırmam. Evet, almasını isterim. Fas finale gelsin, finalde de yensin, kupayı alsın isterim. Tabii ki biraz zor. Arjantin varken, Fransa varken, burada İngiltere varken, Portekiz varken, Brezilya varken tabii ki Fas'ın kupayı alması biraz zor. Fas son 16 turunda İspanya ile karşılaştı. İspanya ise bilerek gruptan ikinci çıktı. Çünkü Fas'la karşılaşacaklarını biliyorlardı. Hani buradan ikinci çıkarlarsa Fas'la karşı karşıya geleceklerini biliyorlardı. Belki de biraz İspanya Fas'ı küçümsedi, küçük gördü. Fas'ı kendisine kolay bir rakip olarak gördü ama ne oldu? Fas İspanya'yı eledi. Maçın 0-0 bitmesi bir kere sürpriz oldu. Maçta gol olmaması büyük sürpriz oldu. Maç uzatmalara gitti. Uzatmaların ilk yarısı da 0-0 bitti. Uzatmalar da 0-0 bittikten sonra penaltılara kalındı. Evet, ben şunu düşünüyorum penaltılara kaldıktan sonra. Fas heyecan yapar, stres yapar. İspanya biraz daha bu konularda tecrübeli ve başarılı, daha kaliteli ayaklara, futbolculara sahip olduğu için yani çok fazla stres ve heyecan yapmadan penaltılarda daha rahat olarak penaltılarda Fas eler diye düşünüyorum. Hani Fas kendi heyecana kapılarak işte ya topu direkten döner ya dışarı atar ya kaleci kurtarabilir diyordum. Yani çok böyle etkili penaltı kullanışlarını yapamaz. İspanya karşısında elenir. Yolu buraya kadarmış deriz diyorduk. Fas'ın elenmesi sürpriz olmazdı. Ama Fas'ın İspanya'yı elemesi sürpriz oldu. Penaltılar benim düşündüğümün tam tersi oldu. Ben Fas heyecan yapar, İspanya heyecan yapmaz derken İspanya heyecan yaptı, Fas heyecan yapmadı. Fas'ta bu son İspanya maçında oynanan maçta kaleciyi bir kere tebrik etmek gerekiyor. Helal olsun demek gerekiyor. Belki de Fas'ın son 16 turundan galibiyetle ayrılıp İspanya elemesindeki en büyük etkenlerden biri de Fas'ın kalecisiydi. Gerçekten çok muhteşem bir kalecilik yaptı. Gerçekten çok güzel, çok süper kurtarışlar yaparak Fas'ın son 16 turunda geçmesini ve son 8'e kalmasını sağladı. Tebrik ederim Faslıları, Fas takımını, oyuncularını, çalışanlarını ve taraftarlarını. Evet, Fas'ta maç bittikten sonra öyle bir coşku, öyle bir heyecan yaşandı ki hak ettiler. Yani sevinç gözyaşları döktüler. Ya İspanyalılar üzüldü ama şunu söyleyeceğim. Hiç üzülmeyin. Kendiniz ektiniz, kendiniz buldunuz. İspanya olarak şunu söyleyeyim. Fas'ı küçümsediniz, oynayamadınız. Penaltılarda gördük neler yaptığınızı, maç içinde neler yaptığınızı gördük.
Gol pozisyonlarına girdiniz, kaçırdınız. Atsaydın, atamayan atarlar taktiği bu maçta geçerli olmadı. Çünkü İspanya kaçırdı, Fas da atamadı ve maç penaltılara gitti. Ya penaltılarda kullandığınız, İspanya adına söylüyorum, kullandıkları penaltılar o kadar basitçeydi ki, o kadar saçmaydı ki. Yani senin çocuk böyle penaltı kullanmaz. Yani çocuk futbol takımları bu kadar basit penaltılar kullanmaz diyelim. Aynısı arkadaşlar Japonya için de geçerli. Japonya'da Hırvatistan'la maç yaparken penaltılara kaldı. O da o maçın da penaltılara gitmesi büyük sürprizdi. Herkes Hırvatistan Japonya'yı yener, eler, son 8'e kalır, rahat kalır denilirken penaltılara gitti. Aynı İspanya gibi Japonya'da heyecan yaptı, stres yaptı ve penaltıları çok basit bir şekilde kullandı. Sanki hani hem Japonya'nın hem İspanya'nın ortak yanı penaltılarda büyük heyecan yapması ve kullandığı penaltıları sanki kaleci çalıştırıyormuş gibicesine basit şutlar, basit penaltılar kullanmasıyla oldu. Aslında bakıldığında İspanya'dan çok kaliteli ayaklar var. Penaltı kullanmak, penaltıyı çok iyi gole çevirebilecek, penaltıyı iyi işler yapabilecek, penaltıyı için yetenekli oyuncuları varken yani Fas'a elenmesi büyük sürpriz oldu. Elendiler. Evet, benim tahminlerim tutmadı. Ben birinci İspanya favorimdi, ikinci Almanya'ydı. Üzüldüm mü? Asla üzülmedim. Ne İspanya'nın elenmesine üzüldüm, ne Almanya'nın elenmesine üzüldüm. İkisine de üzülmedim. Çünkü ikisi de benim yani ikisiyle hem İspanya'yla hem Almanya'yla uzaktan yakından bir bağım yok, bir bağlantım yok. O yüzden ben üzülmedim. Yani İspanya veya Almanya tur atlasaydı yine sevinmeyecektim. Çünkü ben ne İspanyolum ne Almanım ya da ne İspanya'da ne de Almanya'da yaşayan bir vatandaşım. İkisi de değil. O yüzden üzülmedim. Eleseydi sevinmeyecektim ama Fas'ın elemesine sevindim. Şöyle sevindim. Faslı değilsin, neden sevindin diyeceksiniz. Evet, Faslı değilim ama hani Fas durumu belli olan bir ülke. Hani ben bir sürpriz istiyorum arkadaşlar. Hep böyle futbolda bilindik işler, bilindik durumlar olsun istemiyorum. Yani Fas bütün mücadelesini ortaya koydu. Hani İspanya maçında zaten kaybedecekleri bir şey yoktu. Hani ben neyim var neyim yok ortaya koymak zorundayım dedi. Bunu yapmak zorundayım. Benim elimde mücadele etmekten başka hiçbir şeyim yok. Benim elimde İspanya kadar ayakları güçlü futbolcular yok. Bir gelir atar gider, yapacak gücü, kapasitesi yok belki de Fas'ın. Fas ne yapmasını gerektiğini bilen, ne yapması gerektiğini biliyor ve bunu da oyuna yansıtabildiği için belki de İspanya'yı eledi. Evet, en büyük avantajı da penaltılarda heyecan yapmadı. <coughs> Heyecan yapsaydı belki de şutları dışarı gidecekti, belki direkten dönecekti, belki de basit şutlar çekecekti. Ama gerçekten Fas'ın kullandığı penaltılara baktığımızda güzel penaltılar kullandılar.
Kalecinin bir şey yapamayacağı penaltılar kullandılar. Ve penaltılarda 3-0 yendiler. İspanya 3 penaltı çekti. Biri direkten döndü, ikisini de kaleci kurtardı. Kaleciyi tebrik etmek gerekiyor. Yani nasıl kalecilik olması gerektiğini gösterdi. Bence eğer bu şekilde kalan maçlarda da kendini gösterebilirse Fas kalecisi aynı oyunu, aynı performansı sahaya gösterip kurtarışlarıyla, topu oyuna koyuşuyla, topu oyuna başlatışıyla, kornerlerdeki topa çıkışlarıyla kendini gösterirse, hani hatalar da yapmazsa, yani çok böyle göze batacak büyük hatalar da yapmazsa dikkat çeken bir kaleci olabilir. Transfer döneminde de ismi transferde geçen oyunculardan birisi, geçen kalecilerden birisi olabilir diyorum. Evet, Fas'ı tebrik ediyoruz. Bu yolda başarılar diliyorum. Fas'ın bundan sonra gene şunu diyecek Fas'a. Benim korkum yok. Yani şunu dedi belki de Fas. Benden korkun. Ben istediğim zaman istediğimi yapabilecek güçte bir takımım. Ben öyle kolay lokma değilim. Gruptan lider çıkarak, İspanya'yı eleyerek bunları size gösterdim. Beni öyle hafife almayın. Beni öyle küçümsemeyin. Beni öyle basit almayın. Ben oynadıktan sonra ben oynadıktan sonra istediğim oyuna verebildikten sonra, istediğim sahaya yansıtabildikten sonra neler yapabileceğimi sizlere gösterdim. Bakın görün ben neler yapıyorum dedi. Ve Fas'a bu yolda başarılar diliyoruz. Çünkü Fas'ta Beşiktaş'ta Romain Saïss oynuyor. Ona da bu Fas milli takımında başarılar diliyoruz. Mücadelelerinde inşallah güzel mücadeleler verir. Sakatlanmadan da sağ salim takımına Beşiktaş'a geri döner. Bu inşallah kendini gösterir, iyi oynar ve takımına Beşiktaş'a da yararlı olur demek istiyorum. Evet arkadaşlar, benim Fas ile ilgili görüşlerim bunlar. Fas'ı tekrar tekrar tebrik etmek istiyorum. Çünkü tebriki hak eden güzel mücadeleler verdiler. Önce gruptan çıkarak, hatta gruptan lider çıkarak, arkasından kendisini küçümseyen İspanya'yı yenerek, eleyerek, son 8'e kalarak bunları hak ettiler. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup videolarımı sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.